Kapı kapandı, kapı açıldı. Gerçekler ne oldu? Ulan aklımda kalan şey yoksa bunlar hayal mi? Gerçek mi? Fırtına çıktı, yollar kapalı. Acaba gerçek mi? Yoksa yalan mı? İnsanlar sahtekar, gerçekler yavaş yavaş açıklanacak. Benim yaptığım iş yalan, senaryo, kurgu, montaj. Sadece insanlar izlesin diye gerçekmiş gibi gösteriyorum YouTube'da. Dikkat et, ateşe basma, yoksa kül olup gidersin. Ben de seni hiç düşünmem. Artık gerçekler zamanı. Hadi durma, artık konuş, çünkü her şey ortaya çıkıyor. Kimse beni tutamaz. Artık insanlar öğrensin gerçekleri. Benim kanalım şifreli. Kimseye vermiyorum. Hatta işi bile vermiyorum. Sosyal medyaya rastgele insanı almıyorum. Artık gerçekleri öğrendiniz. Kendinize dikkat edin. Bundan sonra yeniden evde de ateş gibi geliyor. Yoldan çekilin, çekilin, çekilin. Dava yeniden başlıyor. YouTube sorguya çekilecek şarkıda. Sözde artık her şey ortaya çıktı, bundan sonra biter. Gözüm yeşil yeşil oldu. Sanki ırk. Sanki ben özel güçler. Her şey sorguya çekilecek. Şarkıda sorguya çekilecek. Şarkıda sorguya çekilecek. Şarkıda sorguya çekilecek.